Devran ile Onur kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Devran'la Onur'la birlikte marketten üçer tane Toybox e, oyuncaklar aldık. Bakalım bu Toybox oyuncakların içinden ne çıkacak? Burada annemiz de var, bize yardım edecek. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İstediğiniz renkten başlayabiliriz. Başlayın. Mavi mi?
İkiniz de maviden mi başlayacaksınız?
Tamam.
Tamam. Açmaya yardım edebilirim diyecektim ama Onur hemen yırttı bile paketi.
Tamam, hiç önemli değil. Bakalım içinden hangi oyuncaklar çıkacak arkadaşlar.
Pembe.
Pembe mi?
Pembe bir kutu çıktı maviden.
Benimkinde de.
Bu toy box'larda.
Bak.
Oo, bakayım.
Bakalım.
Bak.
Ne çıktı?
Bak. Neyse.
Sakız çıktı. Ha, sakız çıktı. Bir de oyuncağına bakalım.
Şu sakızı bana verir misin? Sen de iki
Hayır.
Tamam, sakızlar kalsın.
tane açacağım.
Sakızlar kalsın. Oyuncaklarına bakalım.
Hadi oyuncağını aç.
O şimdi ağzına atacak şimdi.
Evet evet. Kocaman sakızı ağzına.
Oo, ne yaptın Onur ya?
Oo. O sakız ağzından büyük.
Kocaman sakızı ağzına nasıl attın?
Oyuncakları açalım. Yardım edeyim mi Onur? Ver kutunu açayım ben.
Bu arada
Bakayım ne çıktı içinden?
Ha, bir tane oyuncak çıktı. Ne o?
koca balon çıktı.
Bakayım. Aa, bu bir gitar.
Gitar mı çıktı?
Evet.
Evet, bir tane gitar çıktı.
Nereye
Tamam, ben bunu
Senin ne?
kırdı?
Ne çıktı? Bakayım. Bu ne arkadaşlar?
şöyle bir gitar çıktı Devran.
Aa, bu bir balık.
Anne bak.
Bu bir balık.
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 Bakalım ikincisinde ne var?
Bir ikinci kutunun. Kırmızıyı mı açacaksın?
İkinci kutuyu açıyor Devran. Ben ne merak ediyorum biliyor musun? Hesap makinesi çıkacak mı bakalım?
Aa evet.
Hesap makinesi çıkacak mı?
Sarı, bu sarı, bu sarı kutu çıkıyor içinden.
Sarı kutu. Tamam, sakız var bir tane galiba.
Tahmin, tahmin et, tahmin ettiğim gibi kuş resmi.
Şey, orada sakız çıktı. Bakalım içinden ne çıkacak, hadi merak ediyorum.
Sarı kutu.
Geliyor, sarı kutu çıktı bir tane.
Evet bak bu da sarı.
Hayır, sarı kutunun içinde ne var? Sarı kutunun içinde ne var? Onur sen de devam et. Pembe kutunun içinde ne var? Hemen bak. Pembe kutunun içinde ne var? Evet, Devran'dan bir tane oyuncak çıktı arkadaşlar.
Aa Onur, o balığını ver yapayım istersen. Bak balık oyuncağı çıkmış sana da.
Anne al. E, e, o deniz kırı.
Deniz kızı mı?
Deniz kızı mı? Hayır, bu bir balık.
Bakalım, balık galiba.
Bak.
Daha var mı senin?
Bir tane daha oyuncak çıktı.
Hayır yok.
Ver anneye, yapsın hemen.
Bir tane daha oyuncağın olmalı.
Hayır. Öncesi kaki.
Tamam, bu benim yaptığım oyuncaktı. Bunların ikisini ben yaptım. Üçüncü oyuncağın nerede senin?
Aa, bunu açmamışım.
Evet, bir tanesini açmamışsın. Aç bakalım.
Hadi diğerini de aç.
Hı.
Aç bakalım.
Ver onu yapayım mı?
Ne çıktı?
Hı hı.
Onda ne çıktı?
Bakacağız, bilmiyorum. Ağaç mı bu?
Bu bir sihirli bir şey mi acaba?
Hı.
Toybox'ta sihirli oyuncaklar da çıkıyor.
Anne.
Evet. Ha, bu bir oyuncak. Böyle galiba bununla
Ne?
Ha, sürdürmeli.
böyle geçmeye çalışıyorsun. Evet evet, sürdürmeli bir oyuncak.
Sürdürmeli bir oyuncak.
Al bakalım.
Evet.
Al.
Böyle şey gibi.
Anne.
Aa, iki tane aynı oyuncak çıktı Devran'da.
İki tane aynı.
<laughs>
Aha, Devran'dan iki tane aynı oyuncak çıktı.
<laughs> Çok şanslısın ya.
Onları da bitirelim. Onları da bitirelim. Ee, senin bir tane kutun kaldı kırmızı.
Anne bunu yapmamışsın.
Onu da aç.
Yaptım ya.
Yok yapmamışsın.
Onu da aç bakalım.
Bu buraya koymuşsun sadece.
Hayır, yaptım ben onları.
Aç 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 Onur, hadi bekliyoruz. Ne çıkacak?
Tamam, saksıyı niye çıkartıyorsun ki?
Arkadaşlar Onur'un Onur'un son oyuncağı bu. Devran üç tane açtı. iki tanesi aynı çıktı Devran'ın. Bir tanesi farklı çıktı. O da gitardı galiba.
Evet.
Bakalım Onur'un son oyuncağından ne çıkacak?
Şu oyuncağı yapmaktan bıktım ben de.
Hadi Onur göster bize. Hani elin nerede ellerin? Bir tane oyuncak çıktı. Annene ver bakayım. Annene ver.
Bakalım neymiş o? Bu nasıl bir şeymiş?
Ne çıktı?
Bakacağım hemen. Bu bir puzzle.
O da sihirli puzzle.
Evet bak.
Evet, bir puzzle çıktı.
Üç parçadan bir puzzle yapacağım şimdi. Bozdun.
İki tanesi bu şekilde çıktı.
Bir daha yapayım.
Bu da bir tanesini.
Eller var burada. Tamam mı?
Bu herhalde taş kağıt makas oyunu bu.
Pervaneli gibi. Taş, kağıt, makas oyunu.
Baksana, taş kağıt, evet. Bunu çeviriyorsun.
Bir tane gitar çıktı. Üç tane sakızı duruyor tabii bu arada. Kendisi yiyecek. Evet Onur, senin oyuncaklarını görelim.
Tamam.
Bir tane balık çıktı. İki tane de böyle sürdürmeli bir oyun. Bir de puzzle çıktı. Ve şimdi oyunumuz bitmiş oldu arkadaşlar. Hoşça kalın. Çocuklar bay bay diyelim mi?
Bye bye.
Bay bay.